K P S S'nin başarı anahtarı Balıkesir yedi İklim K P S S kursları. Yeni sisteme uygun ders müfredatları ve öğretmenlik alan dersleri, yenilikçi uzman eğitim kadrosu, sayısal ve sözel sınıfları ve modern derslikleriyle başarılarınız için her zaman yanınızdayız. Balıkesir yedi İklim Eğitim Kurumları, Hisariçi Mahallesi, Örücüler Caddesi, Hasan Baba Çarşısı karşısında. Telefon sıfır iki yüz altmış altı iki yüz kırk dört sıfır yüz on sekiz.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Bugün stüdyodayız ve çok değerli iki konuğumuzla birlikteyiz. Sevgili seyirciler, Balıkesir Üniversitesi Eğitim Bir-Sen Üniversite Temsilciliği Yönetim Kurulu Başkanı Rauf Korkmaz ve e, Basın Yayın e, Sekreteri Mesut Balyemez'le birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz Ramazan Bey.
Evet, şimdi e, tabii ki e, üniversite temsilciliği e, boyutunda, yani Balıkesir e, Eğitim Bir-Sen Şubesi'ne bağlı e, üniversite temsilciliği.
Bağlı, evet.
Peki isterseniz sendikanızın, e, daha doğrusu temsilciliğinizin e, amacı nedir?
Doğrudur Ramazan Bey.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl çalışmalardır?
Evet, evet, evet.
Oradan bir başlayalım sizinle, sonra devam edelim.
Tamam Ramazan Bey.
Buyurun.
Ramazan Bey, biz iki bin dokuz yılı içerisinde geldiğimizde on iki kişiyle başladık.
Evet.
Şu anda yüz kırklara ulaşmış durumdayız. Personelimizin özlük hakları, ondan sonra personelimizin özlük hakları ve yasalara uygunluğu yönünden denetlenmesi açısından şu anda
Evet. Çalışmalar bu yönde.
çalışmalar, çalışmalar bu yönde, evet.
Evet. Peki e, şimdi üniversitelerde sizin e, temsilciliğinizin uhdesinde olan kimler? Sadece eğitim e, bölümünde olanlar mı?
Evet, akademisyenler var, e, idari personelimiz var, sözleşmeli personelimiz bizim uhdemizde olan kişiler.
Evet. Yani e, sizin iştigal alanınızda onlar.
Evet, evet, doğrudur.
Evet. Peki e, sendikal çalışmalarla ilgili nedir yaptıklarınız, yap, yaptığınız e, üniversitede veya e, başka alanlarda?
Evet, sosyal faaliyetler olsun, personelimizin özlük hakları noktasında çalışmalar yapmaktayız.
Evet, tabii. Evet.
Bir sıkıntı olduğu zaman personelimizin yanındayız.
Evet.
Bu gibi çalışmalarımız var.
Evet.
Ayrıca Ramazan Bey, ben e, Rauf Bey'e şunu ilave edeyim. Biz e, üniversitede yaklaşık bin tane personelimizle birebir görüştük. Akademisyenlerimizle, idari personelimizle, şeflerimizle, yönetimimizle birebir görüştük.
Evet.
Artı siyasi partileri, şehirdeki sivil toplum kuruluş örgütlerini birebir ziyaret ettik ve sürekli diyalog halindeyiz. Dünya Kadınlar Günü'nde karanfil dağıttık.
Evet, evet.
E, Kutlu Doğum Haftası'nda gül dağıttık. E, Mustafa Karataş konferansı düzenledik. Biliyorsunuz e, o zaman e, siz de yayınlamıştınız. Ve bu yılda e, Kutlu Doğum Haftası'nda üniversite camimizde, kampüs camisinde mevlüt okuttuk.
Evet.
Aynı zamanda şehitlerimizi de andık. Onları yad ettik. Onların ruhuna Fatiha okuduk, mevlüt okuduk.
Biz bunları e, sendika çalışmalarımızın haricinde sosyal faaliyetler olarak ele aldık. Dolayısıyla üniversiteye bir güzellik getirdiğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Evet.
Yani e, bu faaliyetler dediğinizde bunları hemen e, koyabilirsiniz.
Tabii ki.
Peki şimdi e, üniversitede sizin sendikal e, çalışmalarınız içerisinde olan ve aynı zamanda e, çalışanlarınızın e, o özlük hakları ile ilgili yapılan
Koyabiliriz.
Evet.
çalışmaları da bunun içine katıyorum. E, nedir durum? Yani sizin e, üniversitede sizin boyutunuzda olan, sizin sendikanıza giren kişilerin bir problemi var mı? Varsa nedir? Oradan da başlayabiliriz.
Şimdi, şimdi efendim bakın, üniversitemiz bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş.
Evet.
Ve bugüne kadar maalesef teknik personel için ünvan değişikliği sınavı hiç yapılmamış.
Hmm. Kim ne geldiyse aynı yerde.
Teknisyen olarak başladıysa dört yıllığı, iki yıllığı da bitirse, nereyi bitirse bitirsin hala teknisyen olarak görev yapıyor.
Ay, evet.
Bu bir sefer e, çalışanların şevkini kırıyor. Görevde, görev değişikliği sınavları yapıldı. Geçen yıl e, birkaç kalemde, işte memurlukta, şeflikte e, yapıldı. Ancak şube müdürlüğü bazında yine yapılmadı. Bakın burada yirmi iki yıllık sorunlar var. Biz bunları dile getirdik. Ee, sağ olsun e, Sayın Rektörümüz geçen yıl e, münferit olarak memurluk ve e, şeflik sınavı açtı. Ancak teknik personel için, üzerine basarak söylüyorum, teknik personel için ünvan değişikliği sınavı açılmadı.
Peki bunu e, açması gereken rektörlük müdür? Rektörlük istese açabiliyor mu bunu?
Şimdi efendim Yüksek Öğretim Kurulu'nun e, genelgesinde e, kurumlar yılda iki defa olmak üzere görevde yükselme sınavı yapabilirler demektedir.
Kurulundan, evet.
Yani yapabilirler demesi üniversitelere bırakıyor. Yani bu rektörlüğün uhdesindedir. İsterse yapar, istemezse yapmaz.
Hmm. Yani rektörün inisiyatifinde istese yapabilir.
Evet, evet. Tabii.
Ama bunu yapması gerekir artık. Yani zamanı geldi de geçti bile diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Zaten biz bu konuyu e, Sayın Rektörümüze birçok görüşmemizde dile getirdik. En son bir Kasım ayında bir basın açıklaması yapmıştık. Bunu orada yine tekrar gündeme getirdik. Şu anda çalışmalar olduğunu duyuyoruz ama net bir bilgimiz yok.
Hmm.
Ee, en son biz bununla ilgili bir imza kampanyası düzenledik. Ve üniversitede e, personel arasında toplamış olduğumuz imzaları dün itibarıyla rektörlüğe teslim ettik. Ve bu e, görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarının en kısa sürede açılmasını talep ediyoruz.
Hmm.
Yani bu konuda Sayın Rektörümüzden anlayış bekliyoruz. Bir diğer personelimizin en büyük sorunu da üniversitemize yapılan dışarıdan atamalar.
Evet. Evet.
Şimdi boş kadrolar, münhal kadrolarımız var. Şube müdürlüğü, fakülte sekreterliği, e, bunun gibi münhal kadrolarımız var. Bir bakıyorsunuz dışarıdan bir arkadaş gelmiş, o koltuğa oturmuş. Tamam, o arkadaşımız gerçekten İyi bir insandır, pozitif bir insandır, iyi bir e, yönetici olabilir. Biz ona karşı değiliz. Biz şunu söylüyoruz. Üniversitemizde bu işi yapabilecek değerli personelimiz var. altı yüz tane idari personelimiz var altı yüzün üzerinde. Ve bunların yüzde sekseni dört yıllık mezunu.
Onların içinden önce tercih, tercih yapılsın diyorsun.
Kesinlikle.
Tabii ki biz öncelikle kendi içimizde yapalım.
Kesinlikle.
O, o şeyde e, münhal kadroya uygun insan bulamazsak o zaman dışarıdan getirelim diyoruz.
Evet.
Kaldı ki bu personelimizin var, tabii ki var.
Var mı örnekleri bunların Rauf Bey? Evet.
Ee, Mühendislik Mimarlık Fakültesine yeni atanan bir arkadaşımız var. Yine e, genel sekreter yardımcımız var, emniyetten geldi. İyi arkadaşlar, kaliteliler, ona kesinlikle şüphemiz yok. Ama ama gel görelim.
Ama ama önce biz bizden mi olsun diyorsunuz yani içeriden olsun diyorsunuz.
Tabii ki yani bir de şöyle düşünün. O personelin şevki kırıldığı zaman çalışma barışını, çalışma hayatını düşünün. İnsanlar gerçekten çok üzülüyorlar. Yükselme şansları hiçbir şekilde olmuyor. Hani tanıdık olmadığı zaman nasıl yükselecek? O da bir ayrı mesele.
Evet.
Ay,
Peki bunlar bunlar diyorsunuz e, öncelikle ele alınması gereken konular.
tabii ki.
Evet.
Şimdi Ramazan Bey, yukarıdaki unvanlara doğru insanları alttan kaydırmazsanız insanları hazır tutamazsınız. Şimdi ben yükseleceğimi bilmesem niye çalışayım ki? Niye kendimi yorayım ki? Ben de oturur salla başı al maaşı yaparım. Ama siz beni hazır tutmak için beni yavaş yavaş, eğer hak ediyorsam yavaş yavaş yükseltmeniz lazım ki arkadan gelen insanlar sürekli hazır olsun, kendini hazır tutsun. E siz bunu yapmazsanız insanların şevki kırılır, çalışamaz, çalışma barışı sağlayamazsınız. Yani bu çok önemli bir konu.
Peki bu bu insanların ille de yukarıda rektörü tanıma fırsatı olabilecek mi?
Evet. Mümkün değil.
Mümkün değil.
altı yüz kişi herkes tanıyamaz ki.
O kadar kaliteli insanlar var ki inanın yüksek lisans bitiren insanlar var bunun içerisinde. Ömrünü vermiş, yirmi yılını vermiş, otuz yılını vermiş.
O insanlara önce bir şans tanımak lazım diyorsunuz.
Kesinlikle tanımak lazım.
Veya o insanların önünü açmak lazım.
Evet.
Evet Ramazan Bey.
E peki ama bir yerde de rektörler de, inisiyatif rektörlerde olduğuna göre rektörler de kendilerinin yakinen tanıdığı ve daha uyumlu çalışacaklarına inandıkları kişilerle çalışma hakkı da onların elinde.
Doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu konuda size katılıyorum. Yalnız on senedir, on beş senedir tanıdığı insanlarla uyumlu çalışamazsa, yeni tanıştığı birini başka kurumdan getirip nasıl uyum çalışacak?
Üniversitenin sorunlarını nasıl bilecek yeni gelen bir insan?
Yani gelen arkadaşımız üniversiteyi bilmiyorsa, üniversitenin kendine e, özgün, has bir yapısı var.
Evet. Peki başka bir konuya geçelim isterseniz. Bu konunun e, ilgili anlaşıldı. Yani belirtmek istediğiniz, söylemek istediğiniz anlaşıldı. Onun dışında şimdi e, biz Balıkesir halkı olarak üniversiteden e, yani daha doğrusu Balıkesir'de yaşayanlar üniversiteden şöyle bir düşünüyorum da ne, ne gibi, nasıl yararlanıyorlar diye. Üniversiteyle halk, e, Balıkesir halkının ilişkileri boyutu. Efendim işte e, oradaki tıp fakültesi hastanesi var. Tıp fakültesi hastanesinden insanların yararlanması. Bunun dışında işte sanayicilerin, iş adamlarının, e, üniversitenin kendi sektörel anlamda e, yakın buldukları, e, ilişki halinde oldukları bölümlerle e, karşılıklı ilişkiler boyutunda e, bir şehirle üniversite arasında bir diyalog var.
Sıkıntı var.
Peki siz bunu nasıl görüyorsunuz? Bu tam manasıyla sağlanıyor mu? Sağlanmıyorsa bunun e, altında yatan nedenler nelerdir gibi bir soru geldi aklıma.
Tamam.
İsterseniz ben cevap vereyim.
Buyurun.
Şimdi e, bu konu zaten bıçak sırtı bir konu. Yani bu her zaman söylenir. Bir şehirde e, üniversiteyle şehir arasındaki ilişki çok önemlidir.
Evet.
Yani üniversiteyle şehrin e, arasındaki ilişki sadece ben hastalanayım, gideyim randevu alayım, oradan muayene olayım şeklinde olmamalı bence. Biz bu konuda sürekli şunu söylüyoruz. Üniversite ve Balıkesir arasında ciddi bir gelişme olmadı. Sayın Rektörümüzün bu konuda iyi niyetli çalışmaları, çabaları çok fazla. Fakat bu yeterli olmuyor. Bir noktada şehrin de üniversiteye bakış açısını daha bir e, değiştirmesi ve bence daha e, diyalog haline girici bir şekilde olmalı. Yani şunu, şunu mesela bak şöyle bir şey sorabiliriz. İki yıl önce Şerif Bey döneminde, Rektör, Sayın Rektörümüz Şerif Bey döneminde altı trilyon lira tıp fakültesinin parası geri döndü. Şehirden kim dedi ki bu altı trilyon niye geri döndü?
Döndüğü zaman haberi oldu insanların ama onun için.
Sonrasında da kimse bu konuyu dile getirmedi.
Evet.
Yani evet e, o zamanki şartlar altında o paranın gitmesi evet normaldi. Ama kimse bunu sorgulamadı. Yani birilerinin çıkıp şehrin sahip çıkıp bunu sorgulaması lazımdı.
Yok yok, gazetelerde falan yazıldı gazetelerde. Biz burada programlarda e, dile getirdik, yapıldı o.
Sizin e, sadece sizin çabanıza değil, bunun e, TİSO ayağı var, e, ne bileyim Odalar Birliği ayağı var, diğer siyasi partiler ayağı var. Herkesin de bence bu konuya eğilmesi lazımdı. Şimdi sanayiyle üniversitenin bir sefer kaynaşması lazım. Yani istihdam, özellikle mesela yarın yapılacak istihdam fuarı var. Ve üniversitede katılım bayağı fazla olacak. Bu gibi etkinlikleri artırarak sanayiyi üniversiteye, üniversiteyi sanayiye çekmek zorundayız. Bunun için de elinde projesi olan insanların Bu projeleri hayata geçirmek için üniversitenin kapısını çalması lazım. Aynı şekilde üniversitemizde proje, projesi olan hocalarımızın da, akademisyenlerimizin de bu şekilde sanayiye ya da işte ticaret odasına ya da odalar birliğine gidip gerekli ön çalışmaları yapmak zorundayız. Biz şehirle üniversiteyi kaynaştırmak zorundayız.
Evet. Peki burada e, halkın e, bu konuda e, üzerine düşen bir şey var mı diye şöyle bir e, kendimi de sorgulamak istiyorum da. Şimdi halkın diyaloğu üniversitedeki e, gerek öğretim üyeleriyle, gerek işte tıp fakültesi hastanesinin çalışanlarıyla ve gerek öğrencilerle. Hangi anlamda? Öğrencilerle işte onların Balıkesir'de, şehir merkezinde barınma, yeme,
Barınmak.
Barınmasıyla ilgili.
içme, alışveriş gibi diyalogları, ilişkileri var. Onun dışında e, ne olabilir daha fazla? Pek fazla bir şey yoktur.
Yani halkın bu konuda tabii ki çok fazla bir şey olmaz.
Evet.
Dediğiniz gibi belki kiraları biraz asgari tutabilirler. E, ne bileyim diyalogu biraz daha artırabilir ama halkın e, sokaktaki halkın bunun sıkıntısı olmaz bu konuyla.
E, kiralar, tabii kiralar konusunda da şu var. E, çok öğrencinin rağbet ettiği yerlerdeki e, ücretler tabii ki yüksek oluyor.
Evet.
Neden? Aynı anda beş on öğrenci birden bir eve başvuruyor.
Evet, evet.
Adam da e, çok başvuran olursa fiyatı ona göre. Yani bütün piyasanın e, her alışverişte aşağı yukarı böyledir ama gidin kenar mahallelerde e, ucuz evler var.
Maalesef.
Ama öğrenci de oraya gitmek istemez.
E, mutlaka.
Arz talebe göre değişiyor tabii hocam.
Arz talebe göre değişiyor. Onun dışında işte e, lokantalarımız, yeme içme durumları o kadar da kötü değildir.
Değişiyor.
Yani Balıkesir iyi bir yer.
Değil, değil.
Ayrıca şunu söyleyeceğim.
Evet.
Yani yemek konusunda bu kadar ucuz bir ilde bulamazsınız gibime geliyor.
Bulamazlar.
Yani ben kendi e, şehrimden düşünüyorum.
Evet.
Böyle ucuz yemek yiyemem.
Evet, yiyemezsiniz. Doğru.
Yani mümkün değil.
Bir de Balıkesir belediye olarak da üniversitede öğrencilere çok büyük desteği var.
Evet, evet.
Evet.
O, o konuda e, Sayın Belediye Başkanı'na huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Yani e, çamaşır yıkama olsun, e, sabah
Sabah kahvaltısı, çorba.
Sabah kahvaltısı veriyor, doğru.
kahvaltısı olsun, sürekli desteğini öğrencilerimizden esirgemiyor.
Var mı başka illerde böyle sabah kahvaltısı veren öğrencilere falan iller var mı?
İnanın ki, inanın ki yok.
Yok değil mi?
Yok, yok,
Yok.
Siz çünkü
yok.
Ben duymadım, görmedim.
diğer şehirlerle de istişare halindesiniz.
Geziyoruz, diğer şehirlerle görüşüyoruz. Evet.
Evet.
E, sadece bizim şehrimizde.
O zaman Balıkesir'i anlatırken diğer gittikleri yerlerde bunları da anlatıyorlardır
Tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
tahminim.
Şunu söyleyeyim, şu anımı anlatacağım.
Buyurun.
Ben bu yaz, geçen yaz babamı kaybettim. Onun için memleketteydim.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Evet.
Ee, Belediye başkanı da teşrif etmişti sağ olsun taziye için. Ve orada bu konuyu söyledim.
Evet.
İnanın ki Sayın Belediye Başkanı şaşırdı. Yani dedi ki yani kaç öğrenciniz var?
Nasıl olur dedi.
Ben dedim yani yaklaşık şehir merkezinde yirmi bin civarında öğrencimiz var. Bunların hepsine veriyorum dedi. Dedim talep eden herkese veriyor dedim.
İsteyene veriyor. Evet.
Ve hayret etti. Yani bu dedi güzel bir projeymiş. Bunun uygulanabilirliğini bir değerlendireyim dedi.
Ben de bir değerlendireyim diyor. E değerlendirsin.
Ama e, uyguladı mı, uygulamadı mı Yani onu bilemiyorum.
Yani siz sürekli öğrencilerle iç içesiniz.
İç içeyiz, evet.
Onun kadar yerine giden bir e, hizmet yoktur.
Hizmet.
Bir öğrenci, hiçbir öğrenci çok çok afaki olmadığı takdirde bütün öğrenciler maddi anlamda biraz sıkıntılıdır.
Yok, yok.
Yani bunu hepimiz biliyoruz. Yani görüyoruz, yaşadık, e, geçirdik zamanında. E şimdi bu durumda onlara yapılan o yardımlar çok güzel yerini buluyor.
Çok çok
Evet.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
kaliteli, çok güzel yardımlar kesinlikle.
Peki üniversitemiz, e, üniversitemizin şöyle bir biraz bir fotoğrafını e, sizden almak istiyorum. E, doksan ikide kurulan bir üniversite. Ondan öncesi var tabii ki bu
Evet.
Uludağ Üniversitesi'ne bağlı.
işte Uludağ Üniversitesi'ne bağlı ama Necati Bey keza sonradan işte o da eğitim enstitüyken fakülte haline gelmesi. E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Diğer üniversitelere bakıldığında tıp fakültesini ayrı bir değerlendiririz ama onun dışında e, üniversitemizi e, nereye koyuyorsunuz Türkiye çapında bir genelleme yaptığınızda?
Evet, şimdi maalesef o konuda e, çok da iç açıcı bir tablo yok önümüzde.
Evet. Üst sıralarda değiliz
E,
Değil, değil.
yani.
maalesef yani aynı yıl kurulan üniversitelere baktığımız zaman e, son bir iki yıl içerisinde ya da dört yıl içerisinde bir atılım yapmamıza rağmen hala özlenen yerde değiliz.
Evet.
E, bu bina bakımından olsun, laboratuvar bakımından olsun, e, ne bileyim öğrencinin cazibe merkezi haline gelmesinden e, tutun da e, diğer bütün mesela kampüsümüzü hala cazibe merkezi haline getiremedik.
Tutun. Evet.
Yani öğrenci orada e, biliyorsunuz özel bir yurt açıldı kampüs içerisinde. Öğrenciyi orada durduramıyoruz. Yani çünkü öğrencinin yaşayabileceği bir alan yok. Yani akşamleyin orada bir aktivite yapacak, bir çıkıp bir yerde bir kafede oturabilecek bir e, oturacak yeri yok, ortamı yok.
Ortam yok.
Bu şekilde olunca e, gelen öğrenciler bir nevi bir hayal kırıklığına uğruyor ilk gelişlerinde.
Bir de biliyorsunuz burası tar- tarım şehri.
Buyurun. Evet. Evet.
Tarım şehrinde ziraat fakültesi yok.
Yok, evet.
En büyük eksikliklerimizden birisi veterinerlik fakültemiz yeni kuruldu.
Yok.
Evet.
O da yeni yeni yapılanmaya başladılar.
İlahiyat kuruldu.
İlahiyat yeni kuruldu, öğrenci önümüzdeki yıl alınmaya başlanacak.
Alınacak, evet.
Yani bayağı bir eksiklerimiz var.
Ama özellikle ziraat e, fakültesi
Kesinlikle.
Olması gerek.
mutlak surette ilk öncelikli olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet.
Bakın bu konuda yine e, Sayın Rektöre teşekkür etmek istiyorum. Veterinerlik Fakültesi de çok önemli Balıkesir için. Çünkü biliyorsunuz hayvancılıkta Türkiye birincisi.
Evet, önemli. Hayvancılık. Tabii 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 tabii.
E böyle bir e, şehirde Veterinerlik Fakültesi ile Ziraat Fakültesi'nin olmaması zaten bir eksiklik. Şimdilik e, Veterinerlik Fakültesi ile idare edeceğiz ama artık orada açacağız.
Ama ben de şunu tahmin ediyorum. Buraya gelen bütün rektörler, işte kurucu rektörden tutun, e, neydi? Asım Yüce.
Asım Yücel.
Asım Yüce'den, Yücel'den tutun. Bugüne kadar hemen hemen bütün rektörler teklif etmiştir gibi geliyor bana. Acaba yok mu sıcak bakmadı Ziraat Fakültesine?
Yani neticede İlahiyat Fakültesi açabiliyorsanız, E, Veterinerlik
Mümkün değil yani.
Veterinerlik
Fakültesi açabiliyorsanız,
Fakültesi açabiliyorsanız tarım memleketinde zira, ziraat fakültesini açarsınız.
yani YÖK'ün de ona e, bir şey diyeceğini zannetmiyorum.
Ama artık Türkiye çapında e, Ziraat Fakültesi mezunu, ziraat mühendisi sayısı çok. Zaten e, onların istihdamı bile problemken tekrar bir, da, bir daha açalım gibi bir handikap vardı, ondan mı açılmıyor?
Ama bu belki sizin dediğiniz gibi şu an için belki lüks gibi görünebilir ama mesela Güzel Sanatlar Fakültesi kurulmuş yıllar önce.
Evet.
O zaman bir Ziraat Fakültesi kurulabilirdi. Değil mi?
Evet.
Yani şimdi belki e, ziraatın küçülmesi açısından bakarsak öyle bir yargıya varabiliriz. Ama neticede bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuş Güzel Sanatlar'da yanılmıyorsam o yıllarda vardı.
Evet. Yıllar önce kurulmuş güzel sanatlarda onun yerine kurulabilirdi diyorsun.
Yani o zaman tabii o zaman Ziraat Fakültesi hem e, Balıkesir gerçeklerine uygun olurdu. Tabii bunda sadece e, rektörlerin e, eksiği mutlaka ki yok. Siyasilerin de bu konuda destekçi olması gerektiği diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, şimdi üniversitenin diğer üniversitelerden e, biz pek diğer üniversitelerin birçok üniversite gibi değiliz dediniz. Daha onların aşamasına gelemedik dediniz. Ne yapılması lazım e, bu konuda? E, yani mutlak surette idari anlamda böyle bir şeylerin yapılması mı gerekiyor? Nedir? Ve sizin bundan sonraki amacınız ne? Çalışmalarınızı hangi yönde sürdüreceksiniz?
Mesela idari personel bazında bakarsanız bizim üniversitemizde bir kurumsallaşma yok.
Evet.
Ee, baktığınız zaman bir hani belli başlı bir sınav sistemi yok. Ee, o öyle olduğu için bu bir eksiklik.
Evet.
Şimdi akademik manasına da bakarsanız gerçekten e, bazen rektörlere de hak vermiyor değil insan. Mesela tıp fakültemizi açtık. Hoca getirmekte sıkıntı yaşıyoruz.
Gelmiyor insanlar.
Şimdi insanlar burası küçük şehir, döner sermaye az, gelmek istemiyor. Yani burada sıkıntılar tabii ki var. Bunlar nasıl aşılır? Bunlar ancak e, vizyonu genişleterek açarız. Yani vizyonumuzu genişletmemiz lazım. Bakış açımızı genişletmemiz lazım. Günün gereklerine göre, günün gerçeklerine göre üniversitemizi güncellememiz lazım. Yani bunu akademisyenlerin, şehrin ileri gelenlerinin topluca oturup bu konuyu bence bir değerlendirilmesi lazım. Yani bu enine boyuna konuşulması gereken bir sorun. Çünkü önümüzdeki süreçte Fen Edebiyat Fakülteleri de biliyorsunuz gündemden düşecek.
Hmm.
Dolayısıyla burayı cazibe merkezi haline getirmek için işte yeni yeni bölümler, hukuk fakültesi olur, eczacılık fakültesi olur. Bunların getirilmesi gerekli.
Evet. Eczacılık da olabilir diyorsunuz.
Tabii ki yani bunu, bunlar en azından e, cazibe haline getirir şehri.
Önümüzdeki günlerde.
E, otuz bin olan öğrenci sayısını elli bine çıkarırsınız.
Mesela hukuk fakültesi hiç dile gelmiyor ama hukuk fakültesi de e, gelmesi lazım.
Öğrenci portföyü bakımından hukukta hukuk fakültesi gibi fakültelerde ihtiyaç var diyorsunuz yani.
Tabii ki var.
E şimdi biliyorsunuz e, Sayın Karaca, Öğretmenlikte bir daralma söz konusu.
Evet.
E, mühendislikte hakeza e, zaman zaman e, olacaktır. Bundan sonra özellikle ben öyle tahmin ediyorum. Bir daralma söz konusu olacaktır ama e, tıpla biliyorsunuz hukuk e, çok kolay iş bulabilen, çok daha e, rahat istihdam edilebilen e, yer,
Çıktığında tabii hemen hemen işi biraz garanti olan yani.
Evet.
fakülteler. Dolayısıyla e, ya insanlar cazip geliyor öğrenciye. Yani e, ben veterinerliği okuyayım ama tıp varken veterinerliği niye okuyayım? Ya da işte hukuk varken fen edebiyatı niye okuyayım? Biraz daha çalışırım, hukuka giderim. Böyle bir olmalı. Yani zaten eğitim sistemi de o yöne doğru kayıyor.
Evet. Peki tıp fakültesini ayrı konuşalım dedim. Onun için şimdi isterseniz e, sonuna doğru biraz onu konuşalım. Tıp fakültesinde e, biraz işler e, ağır mı yürüdü? Şimdi tıp fakültesi hastanesinin işte bitmek üzere, bitti. İçinin e, zannediyorum tefrişi e, aşamasında.
Evet.
E, nedir durum?
Şimdi e, son aldığımız bilgilere göre tıp fakültesi Eylül ve Ekim ayında taşınmaya başlayacak. Tabii ki taşınmakla bu işler olmuyor biliyorsunuz. Ekipman var, e, bir sürü bunun cihazın alınması lazım. Tabii ki bunlar hepsi paraya dayanan şeyler.
Evet.
E, neticede eğer bu yıl içerisinde birçok şeyi alma şansımız olsaydı önümüzdeki dönem için çok daha iyi olacaktı. Ama mesela halen bir küçücük cihaz için bile olmadığından dolayı Atatürk Devlet Hastanesi'ne ya da başka bir devlet hastanesine insanlar gitmek zorunda kalıyor. Muayeneyi tıp fakültesinde oluyorsunuz. Mesela sintigrafi diyeyim. Sintigrafi için şehir merkezine geliyorsunuz.
Kalp filmi gibi ince bir durumda sintigrafi için dışarıya gidiliyor.
Yani durumda dışarıya geliyorsunuz ve hemen çektiremiyorsunuz. Sıra oluyor.
Orada da sıra oluyor.
Evet.
Yani bunlar hep problem. Bunlar için işte özellikle siyasileri, Balıkesir milletvekillerinin bu konuya bir an önce eğilmesi gerek diye düşünüyorum. Çünkü sadece hocayla da iş dönmüyor.
Ama para problemi olmadığını ben e, biliyorum. Burada yaptığımız programlardan, Edip Bey'le de yaptığımız programdan hatırlıyorum. E, hastaneyle ilgili herhangi bir para problemi yok dediler.
Hastanenin e, şey olarak, e, bina olarak e, belki olmayabilir.
Tıp Fakültesi Hastanesi ile ilgili. Evet.
Ama e, cihazlarla ilgili sıkıntı olduğunu zaman zaman duyuyoruz. Yani bu konuda
Duyuyorsunuz.
Evet, evet.
eleştirileri alıyoruz.
Evet.
Ee, tabii ki bunlar öyle hemen çözülecek şeyler değil. Bir de şu var. Cihaz oluyor. Onu kullanabilecek personel bulamıyorsunuz.
Uzman yok.
Uzman bulamıyorsunuz.
Evet. O zaman e, evet buyurun.
Personel sıkıntısı var en büyük e, olarak. İşte yeni personel e, gelmesi gerekiyor. Bir cazibe haline getirebilirseniz personel gelir. E, biliyorsunuz tam manasıyla cazibe haline şu anda getiremedik.
Evet. Peki e, biz programın sonuna geldik. E, eklemek istediğiniz son bir cümle alalım.
Son olarak şunu söyleyeyim ben.
Evet.
Ee, bizim Üniversiteden sendik olarak beklediğimiz şu var. Yani bundan sonra, bugün ve bundan sonrası için şeffaf ve demokratik bir üniversite istiyoruz.
Tamam.
Çalışanlarının refah içerisinde, huzur içinde, mutluluk içinde çalışabildiği bir üniversite istiyoruz. Balıkesir şehriyle üniversitenin kaynaşmasını istiyoruz. Öğrenciler üniversitemizde gurur duysun. Yazarken birinci tercih olarak yazsın. Biz bunu sağlamak için biz sendik olarak üzerimize düşen her şeyi yapmak istiyoruz. Ve yapacağımıza da huzurunuzda söz veriyoruz.
Evet.
Aynı şeyi e, üniversite yönetimi ve Balıkesir şehrinden de bekliyoruz. E, ayrıca son olarak e, dile getirmek istediğim bir konu daha var. Tıp Fakültesi ve Araştırma Hastanesi'nde e, çalışan personelimizin döner sermaye ve ek ödemeden kaynaklı bir problemi var. Maddi maddi sıkıntıları var.
Alamıyorlar mı?
Başka kurumlarda, Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlarda bu ödenmesine rağmen bizim üniversitede, tıp fakültesinde, araştırma hastanesinde bu arkadaşlarımızın sıkıntıları var, ödenmesi gerekiyor.
Sıkıntılar var diyorsunuz.
Bu konuda da inşallah anlayış bekliyoruz.
Peki. Son bir cümle de sizden.
Evet, teşekkür ederiz bize bu imkanı verdiğiniz için. Programlarınızda başarılar diliyoruz.
Peki.
Teşekkür ederiz Ramazan Bey.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün konuklarımız Eğitim Bir-Sen Üniversite Temsilciliği Yönetim Kurulu Başkanı Rauf Korkmaz ve Basın Yayın Sekreteri Mesut Balyemez'di. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.